Tabii. Teşekkür ederim. Ee, iki basamaklı bir maç organizasyonu vardı. İlk maçı İzmir'de zaten üç iki galibiyetle sonuçlandırmıştık. Ki heyecanlı da bir maç oldu. Daha çok pozisyon bulan taraf olduk. Aslında daha skor da alabilirdik. Ama o şekilde nihayete erdi. İki penaltıdan gol buldu İstanbulspor. Akabinde buradaki rövanş maçında gene aynı disiplinle oyunumuzu oynadık. Ve bir sıfır e, skorla galip geldik. Önemli olan burada galibiyet, yani turu atlayabilmek. O yüzden sevinçliyiz tabii ki, çok mutluyuz. Ama her şey yeni başlıyor. Önümüzde e, çok güzel bir doksan dakika daha var. Bunu da aynı ciddiyetle hazırlanıp turu atlayıp Süper Lig'e çıkmayı e, kalpten diliyoruz tabii ki.
Başkanım çok önemli bir
E, tabii ki bir İzmir takımının daha Süper Lig'de olması İzmir adına da Türk futbolu adına da önemli bir değer olur. Altay, Büyük Altay Süper Lig'i e, hak eden bir takım. kırk bir yıl boyunca Süper Lig'de var olmuş. Türkiye'nin hala en çok Süper Lig'de var olan ilk sekiz kulübünden bir tanesi. O yüzden o kültüre çok aşinayız e, ve orada tekrar eski günlerimize dönmek istiyoruz. Bütün camiamızla, taraftarlarımızla da bunu arzuluyoruz, istiyoruz.
Başkanım son olarak da finalde kimi görmek istersiniz? Bir İzmir derbisi de olabilir Altınordu çıkarsa.
İnanın hangisi bizim için hayırlı olacaksa onu görmek isteriz.
Çok sağ olun başkanım. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, iyi yayınlar. Teşekkürler. Sağ olun.